Önce seveceğim, ondan sonra mama yiyeceksin. Bir de altına kaçırdın yani, işedin de. Çok ayıp, çok. <laughs> Ben mamasını bıraktım, onun derdi kendini sevdirmek. Peki senin kardeşin vardı, o ne oldu? Ha? Kardeşim vardı. Yanında kardeşim vardı, ne oldu? Senin o güzel gözlerini yerim ben. Sürmeli. Şu mükemmel ya. Sen biraz yaşlısın galiba. Ama nasıl güzel bir kerata. Ya hiç hayvansever biri olmadığınızı düşünün. Bu güzellik karşısında mama vermeden geçebilir misiniz? Pişt, pişt, pişt. Al, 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 al. Al bakalım, al. Aslında bu evladı gördüm. Sonra bu evlat çıktı. Şimdi o evlat çıktı. Ama bacağı çok kötü. Yani zayıflığını falan da bırakın, bacağı da çok kötü. E, muhtemelen o bacak düzelmez gibi geliyor bana. Bebekleri var gibi. Onlara verdim ama yukarıda. Senin bebeklerin mi var? Bebeklerin nerede varsa? Annem, bebeklerin nerede senin? Ya da hamile misin yoksa? İnanın bebekleri mi var, hamile mi ben anlayamadım. İnşallah hamile değildir. İnşallah yalancı gebeliktir. Buradaki evlatların bir kısmı yok ortada. Ya, yani yaklaşık beş altı tane evlat yok. Onu da bir şey ısırdı ama ne ısırdı?
Anne beni fark etti. Yavrular da anneyle kalkacak da bunlar hep böyle yol kenarında yatarsa biz bunları nasıl yaşatacağız? Anne yiyor, öbür bebek yiyor. Gel döktüm hepinize. Gelin bakayım buraya. Gel, gel, gel. Gel, gel, gel. Ayrı vereyim, öyle mi istiyorsun? Bunu geçen görmemiştim.
Burada da iki oluyor, araba çarpıyor.
Allah'tan bir şey olmadı. Muhtemelen hamile. Anne gelince bebeklerin hepsi süte saldırdı mamayı bırakıp. Çünkü aslında bebeklerin süt zamanı. Bu arada annenin memesi de yara olmuş. Bunların dişleri hakikaten yara yapar. Anne o kadar güzel bakmış ki çocuklarına. Maşallah. Maşallah sana annem, maşallah. İnsan ya da haycan fark etmiyor. Annelik kutsal, gerçekten kutsal. Sadece anne, yani insanın anneliği değil bana göre. Neredeyse doğdukları gün, of şunun güzelliğine bak Allah'ım.
Tabii o çok şey. Gel.
Gel gel gel.
Baksana.
Of of. Muhteşem.
Evet.
Maşallah sana be. Tam da dombili.
Evet. Tam babaya benziyor.
Allah'ıma şükürler olsun. Öyle güzel <laughs> canlar ki ve hepsi de yaşadı.
Yani. Neyse.
Vallahi maşallah şükürler olsun. Öbür kerata gelmiyor arkadan, kaçtı.
Gelir o da şimdi.
Ben gidince gelecek muhtemelen.
Ya benim korkum şimdi bunlar biraz daha palazlandı ve yola mola çıkmasınlar.
Yola çıkacaklar, aynen öyle.
Gerçi biz de geceleri de buradayız da.
Şuraya işte kasis yaptıramıyorsun ki abi.
Evet.
Çocuklar için bile kasis yapmıyorlar ki köpekler için yapsınlar.
Yani.
Of, tombik tombik.
Çok be. Baksana.
Anneyi sömürmüş o resmen.
Aynen.
Bizim evlat Küçükyayla köyüne inmiş. Kömürköy yolundaydı. Kıyıköy'le Kömürköy yolundaydı. Buraya inmiş. Yani bunun uyuzu başlamış. Kimse de sahiplenmiyor ki. Bir dostumuz bunun göz ameliyatını yaptırmak ister mi? Ah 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 ah. Sol gözünde hardır bezi dışarı çıkmış. Ameliyatla bazen alınıyor, bazen içeri itiliyor. Ama hangi müdahalenin yapılacağını şu an benim bilme şansım yok. Tamam tamam tamam. Acaba bizim zayıf uyuz yavru öldü mü? Hayır, yedi sekiz tane evlat yok şu an burada. Bu bacağı sakat olan yavru. Yani araba nasıl ezmişse bunu. Orada nefes almadan yiyorlar. Farkında mısınız bilmiyorum. Korkma, korkma kızım, korkma, korkma. Korkma kızım. Hoş geldin. Sırayla geliyorlar. Şuradan da gelen var. Bizim yavru geçen geldiğimde yoktu. Şimdi çıktı ortaya, o da geliyor. Ben mamalarını doldurdum. Mamalarına doğru gidiyorlar. Bu ufaklık çok zayıflamış ya. Oo baba yiğit. Hoş geldin.
Heh, mamayı buldu ufaklıkta. Boynunda tasma var ama nasıl hoplaya zıplaya geldi yanıma. Bu koca oğlan burada. Burada fotoğrafını çektiğim kahverengi yavru yok. Kahverengi beyaz. Ya, heh. Geliyorlar. Ha, oradalar. Tamam ben gideyim oraya, gelme. Gelme, ben geliyorum, gelme. Koca oğlan buraya koştu. Ben bu evlatların olduğu yere mama getirdim. Koca oğlan buraya koştu. Şurada bir sarı evlat daha var. Şu az aşağıya ona bıraktım. Bu arada kahverengi beyaz evladı da gördüm. O araya girdi. Orada koca oğlana mama bırakmışım. Onun olduğu yere girdi. Ben mecbur bekliyorum şu anda ki bu doysun, karnını doyursun diye. Çünkü bu kerata ona mama yedirmeyecek. Mecburen önünü kesiyorum. Bu da gelmek istiyor da şu arkamdakinden dolayı gelemiyor. Şu hırlıyor ona. Hadi geç, hadi. Hadi geç içeri, geç. Ya korkma ondan, geç, gel. Hayır. Ha, iyi tamam, sen orada kal. Heh. Tam oradakine git. Hadi aferin. Hadi korkma, gözünü seveyim, korkma. Hadi korkma, hadi. Sen ne yapacaksın bu kadar korkaklıkla? Ya deli gibi açsın, deli gibi açsın. Pointer'ı yukarıya çıkarmadı. Ben pointer'a da mama bıraktım. Yani pointer derken pointer melezi olan evlat. Ona da mama bıraktım. Burada bir tane daha iri bir evlat vardı. O şu anda yok. Bak. Aynen döktüm mamayı abi. Eyvallah abi. Aynen döktüm mamayı, küflü.
Niye?
Hayır, ben de anlamadım abi. Mamanın içinden küf çıktı. Paket, paket hani diyeceğim ki pakette delik vardı. Yağmurda kaldı. Yok öyle bir şey yok. Pakette delik yok, bir şey yok.
Yani Liva'dan beklenmeyecek performans. Mehmet, mamayı şimdi açtım. Bu senden aldığımız mamalar abi. En son koyduğumuz yeri de biliyorum. Hatta bunu istersen daha da dökebilirim. Direkt küflü mama çıktı abi. Hatta biraz daha döküp bakacağım emin olmak için. Aynen bak dökülürken. Yani ıslak bir yerde falan da saklamıyoruz. Rutubetli bir yerde de saklamıyoruz. Hatta ben dökülen mamalardan birkaç tane daha böylesine denk geldim. Çiftlikte hemen döktükleri anda atmışlar. Abi ya son partiyi firmayla bir konuş, iade alsınlar bizden. Yani sen doğal olarak alacaksın ya da onlar buna bir çözüm bulacaklar. Bu arada yeni atılan evlatların orada sarı iri bir evlat daha var demiştim. Acaba nerede demiştim, burada çıktı. Acaba hani öldü de yol kenarına mı fırlattı araba diye düşündüm. Bakayım derken burada gördüm ve inanılmaz da mutlu oldum. Serinlemek onların da hakkı. Saplanıp kalma oraya. Bataklıktır bence. Evet oturdu. Demek ki o kadar derin değil. Şimdi ben bunların mamasını verdim ama şu ileride bir şey var. Ölmüş bir cam var. Ne? Onu anlayamadım. Ve kokusu öyle ağır ki. Tahmin edemezsiniz kokusunu ya. Koyun pisliği. Abi bu arada bir tane sarı iri bir evlat daha vardı. O yok. Ama yani öyle küfürler ediyorum ki kendi bulunduğu ilçenin ya da ilin dışına köpek atan belediyeye, belediyenin çalışanlarına yani tahmin edemeyeceğiniz kadar çok küfür ediyorum. Hak ediyorlar, fazlasını hak ediyorlar. Hepsinin soyu kurusun. Hepsinin. Kavga yok, kavga etmeyin. Bu hala öksürüyor. Hatta bunlar iki gün önce atılmıştı, biliyorsunuz söylemişim. Bu arada bu küpe e, Tekirdağ küpesiymiş. E, bir arkadaşımız da internette şey yaptık, küpeleri gösterdi bana. Tekirdağ Yeni Çiftliği'nin de küpesi bu. E, yani Tekirdağ Yeni Çiftliği'nin küpesi yüzde yüz bundan. Ama Tekirdağ'ın başka ilçelerinde de küpe aynı mı? Tekirdağ Büyükşehir'in küpeleri aynı mı bilmiyorum. Ama köpeklerin Çatalca'ya Tekirdağ'dan atıldığı yüzde yüz anlaşıldı. Ve bunun yürümesine bakarsanız çok sağlıklı değil. Öksürüyor. Bu hakeza öksürüyor. Bakın daha yeni kısırlaştırmışlar. Masmavi spreyleri duruyor. Ve bunlar daha yavru.
Yani bunu hangi belediye atıyorsa, hangi belediyenin çalışanı getirip atıyorsa soysuz. Soyu kurusun namussuzun. Aynen, gitmeme gerek kalmadı. Kamerayı kestiğim anda zaten saldırdı ve bunlar ayrıldı mamanın yanından. O doyacak, gidecek, ondan sonra diğerleri yiyecek maalesef. Çok serseri ya, çok. Diğer üçü gelmedi. Tok oldukları için mi gelmedi yoksa şu en baştaki kavga çıkartıyor diye mi gelmedi, inanın bilmiyorum. Ama en azından bunlar yiyorlar. Ben şimdi uzaklaştığımda onun bunları nasıl saldırdığını göreceksiniz. Size de var, size de, merak etmeyin. Yukarıdan ötüyor. Vallahi ismini paylaşmamı istemedi ama bugün bu beslemeyi yapmama vesile olan arkadaşıma nasıl müteşekkirim tahmin edemezsiniz. İnşallah kalan iki yüz yetmiş paket borcu da bitiririz. Ve e, akabinde birer kilo da olsa herkes mama gönderir. Ve e, düzenli beslemelere devam ederiz. Şimdi bu canlara hayvan diyorlar ya, ben de haycan diyorum her zaman. Hatta Türkiye'de haycan kelimesini ilk başlatan benim iki bin dokuz senesi ya da iki bin sekiz. Benden önce söyleyen olduğunu sanmıyorum. Beykoz ormanlarını beslediğimiz dönemde söylüyordum. İşte bunlar değil hayvan ya da haycan. Şunları atan soysuzlar. Ulan arabanda tut, bir çöp konteyneri gördüğünde ona at. Şerefsiz Yezid'in tohumu buralara niye atıyorsun? Şuralara bakın, sidik bile var. Pet şişeyi işemiş, <laughs> oraya atmış ya da çocuğuna işetmiş. Allah bunları nasıl biliyorsa öyle yapsın. Ne oldu? Ama sen hep kızıyorsun bana. Hep kızıyorsun. Ne? Vermek zorunda mıyım? Mama vermeyeceğim sana. Gidiyorum ben. Ben gidiyorum. Arkadaşların yesin, sen yeme. Küstüm ben sana. Nasıl sinirleniyor bana şu anda. Ne? Peki o zaman buyur. En fazlası sana.
Hadi uç. Evet, evet, evet. Ama ayağı sakat. Ve yükselemiyor. Hadi, hadi gözünü seveyim. Oh, iyi, sevindim. En azından araba çarpmayacak. Bir bacağı aksıyordu. Keratalardan biri burada. Diğerleri nerede acaba? Geliyorlar. Ve bugün mama verebileceğim. Evlatlar arabanın motor sesini duyduklarında çıkıyorlar ortaya. Hiç. Nasıl olduğunu ben yıllardır şey yapamam. O kadar uzaktan nasıl algılıyorlar? Homurdanan evlat, ne haber? Ne? Ne, ne? Mama geldi. Mama veremeyecektik bugün. Bir dostumuz sayesinde işte. Ee, otuz beş paket e, mama göndereceğim abi dedi. Yani mama parası bağış yapacağım dedi. Ne olur sadece besleme bölgesine gidin dedi. Tamam dedim ben de seve seve. Ben bir de battaniye getireceğim abi buraya.
Altlarına.
Ha, buraya çok toz yutarlar bunlar şimdi.
Şey koydum abi. Köpek geri çıkarttı onu. Niye?
Ney?
Şu sünger var ya, yatak süngeri. Parçaladı, geri çıkarttı onu.
Abi onu parçalıyorlar ya. Bizim biz <laughs> bizim barınakta da parçalıyorlar.
Buraya göre güzel kestim. Koydum onu. Yalnız su da çok tatlı ya. <laughs> Çok güzel oldu.
Maşallah var hepsinin. Allah nazardan saklasın.
Hı. Hemen tozun içinde kalmasın.
Sen bu mamayı anneye ver, diğerlerine verme. Ben diğerleri için sana yarın mama getireceğim abi.
Tamam abi.
O öbür doğuran nerede acaba? Bebekleri şu kum ocağının arkasında olabilir mi? Şey, şu binanın arkasında olabilir.
Yok abi, şu araya bir yere giriyor.
Oraya bir yere giriyor. Onda kaç tane vardır kim bilir.
Duvarların o karşı taraf var ya. O araya bir yere giriyor.
Kulağına ne oldu senin? Kulağını sallayıp duruyorsun. Ne oldu kızım? Pisi pisi otu batmış olabilir. Ben evlatlar nerede diyordum, yavaş yavaş çıkıyorlar. Bu çıktı. Ama buradaki siyah evlat yok ortada. Uyuz başlamıştı onda. Vallahi Allah razı olsun. Bugün bir dostumuz otuz beş paket mama e, gönderecek. Onun sayesinde besleme yapabileceğiz. Artı bir de Ali amcamız iki kedi maması, iki de köpek maması gönderdi. Allah razı olsun. Ama şu an net iki yüz yetmiş paket mama borcumuz var. Kalan borcumuz. Bacağı aksayan bebekleri olduğundan şüphelendim. Can yaklaşıyor mamaya doğru. Hey hey hey, kavga yok. Ve o canı tedavi ettirmek isteyen olursa inanılmaz mutlu olurum. Sağ arka patisini kullanamıyor gördüğünüz üzere.
Bu cana araba çarpmış. Bebekleri var gibi geldi bana ama galiba yok. Gel, gel kızım. Bu canı tedavi ettirmek isteyen olur mu? Kaçma, kaçma kuzum, kaçma, kaçma. Buraları araştırmak lazım. Bebekleri var mı yok mu diye. Ve tedavi ettirmek isteyen olursa biz bir şekilde bu evladı yakalarız. Eyvah. Ve bacağı sakat kovalayanın galiba bebekleri var. Bu arada hani biz mama dağıtabilecek durumda değiliz. Bizim bir Ali amcamız var. İki paket kuço, iki paket de kedilerimiz için Miço mama göndermiş. O kuçoyu şimdi dağıtacağım. Ama bir dostum da sen bugün bakım evinden mama al, ben sana otuz beş paket sadece orman ve köylerdekini beslemen için mama göndereceğim dedi. Tamam dedim. Ee, bakım evine geçip mamamızı alacağız. Ama o annenin bebekleri de nerede?